Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hepimizin sorunu olan nasıl paralı oyun yüklenir bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu Android cihazlarda olur. App Store'da olmaz arkadaşlar. Bunu da hepinize söyleyeyim. iPhone'larda olmuyor. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bakın bildiğimiz gibi ben bir sürü şey aratıyorum. Onun için burada bir sürü şey var. Bak arkadaşlar, yani bunu niye girdim ben? Ben salak mıyım? Şunu sil. Bakın arkadaşlar, şimdi burada Android Oyun Kulüp var. Ben size yazayım. An ay Android. Bakın Android Ro it Android yanlış yazdığımı biliyorum ben. Ay, ay. Evet arkadaşlar, Android Oyun Kulüp yazıyorsunuz. Android Oyun Kulüp burada abi sen git. Android Oyun Kulüp'e tıklıyorsunuz. Araştırmamız yapıldı arkadaşlar. Ben burada bazı şeylere de girdim arkadaşlar. İşte giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Onu da, onu da şuradan ulaşabilirsiniz. Bir de şuraya bir video atabilirim belki. Oraya onu da ulaşabilirsiniz. Bakın burada bir sürü oyun var mesela. Oyun adları vermek istemiyorum. Ben direkt şuraya, ben de Minecraft yüklü. Onun için ne yapabilirim? Ee, ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Hemen bir tane Asphalt sekiz yapalım. Ama o da telefonu yüklemek istemediğim bir şey. Herhangi bir oyun yük buraya yazabilirsiniz. Ben direkt Minecraft bende yüklü, o zaman yüklenmiyor arkadaşlar. Sizde yüklü olan bir şey yüklenmiyor. Bunu size söyleyeyim. Bakın ben Dynamic Soccer yüklemek istiyorum. Bunu zaten daha önceden yüklemek istiyordum. Dynamic Soccer Dream Lego D L S iki bin yirmi yazmayı sakın. D L S on dokuz dedim. Hemen şunu aratıyorum. Evet arkadaşlar, ben niye siz diyorsunuzdur şimdi iki bin yirmideyiz, niye on dokuz aratıyorsunuz? Arkadaşlar Android Oyun Kulüp'te zaten istediğiniz şey var abi. Bakın burada istediğiniz hileli yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben burada para ve futbolcu hileli yüklemek istiyorum. Yani her şey sınırsız arkadaşlar. Bunun da serisi gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen yapalım. Arkadaşlar bu altı Mart'ta çıkmış bu oyun. Evet, hemen şöyle şuradan böyle şeyler çıkıyor. Hemen burada Dynamic Soccer mod yazıyorsunuz. Burada mod yazıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Ama gerçekten arkadaşlar bu tarz videoları seviyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Evet, direkt oyuna devam et diyorsunuz arkadaşlar yine buradan. Arkadaşlar nasıl oyun videosu çekilir onu da yapacağız. Evet arkadaşlar, günümüzün futbolu burada. Siz de buradan hem video çekebilirsiniz. Bak, sadece para hilesi var, yedek para hilesi var. Ben ona girdim. Evet, şuna tıklıyorsunuz. İlk baştakine tıklamanızı tercih ederim. Çünkü tek para hilesi yaparsanız futbolcu hilesi kazanamıyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. Arkadaşlar bunu geçiyorsunuz. Sakın buna alttakine tıklamıyorsunuz. Benim internetim çok olmadığı için size böyle gösterebiliyorum. Oyunu indire yaptığınızda arkadaşlar burada çıkıyor. Ama arkadaşlar telefonunuzda bu uygulamayı yüklemek istiyorsanız ve başka bir uygulama yüklemek istiyorsanız onun iki katı bir yer olması lazım. Çünkü hem onu indireceksiniz. Bak burada elli bir megabayt, ben hemen yükleyebilirim. Şu bakın abi size yine göstereyim. İnşallah oradan çıkmamıştır. Evet, oradan çıktı yine arkadaşlar. Ben size göstermek amacıyla buradan çıktım. Hemen arkadaşlar yine böyle geldik buraya. Şuradan oyunu indire basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, oyunu indire, indire bastığımızda böyle bir şey çıkıyor. Buraya basıyorsunuz, bu mavi şeye bastığınız basıyorsunuz. Şuraya sakın basmayın. O çıkış, telefondan çıkış resmine basarsanız size paralı şeyler gelebiliyor arkadaşlar. Ben ona hayatımda basmadım hiç. Bakın böyle size şeyler gelebiliyor. Ben de bunu zaten bildiğim için böyle yaptım. Hemen oradan çıkabilip böyle bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten çok istiyorum. Evet, yine oyunu indir diyorsunuz arkadaşlar. Bu telefonlarımıza niye G T A beş yüklemiyoruz arkadaşlar? G T A beşi G T A beş Play Store'a inebilir ama şöyle bir sorunu da var. Nasıl diyeyim? Böyle iPhone X'lerde bu böyle bir şey yok. Yani arama yapmak isteseniz bile yapamıyorsunuz. Size buradan bunu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ne oldu lan? Siktir. Bir çık git. Evet arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Dur bir size bunu göstermeliyim. Ben de bir hata verdim. Çünkü bende çok yer yok. Sizin için videolar hazırladığım için çok yerim yok. Onun için bana hata verdi. Şurada da evet indire basıyorsunuz. Bakın burada bir sürü şey var. İndire bastığınızda şurada sizde üstte bir şey olması lazım. Evet böyle. Şurada şunu şu işte abi bakın şöyle bir şey gelecektir. Üstten aşağı inecektir. Bakın arkadaşlar. Hemen size göstereyim.
Sen gidebilirsin. Evet arkadaşlar, böyle çabukça indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da bir abone olmayı olabilirsiniz. Zaten bir abone paralı değil ve paralı olmayacaktı. Bunu söyleyenler yalancıdır. Ben size bunu söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu tarz videolar daha çok gelecektir. Arkadaşlar hadi bye. Bu, bu burayı kesmeliyiz. Buraya keseceğiz. Evet, buraya keseceğiz. Onun için yavaşça sakince bitirmeliyim.